Değerli Manisalılar, değerli vatandaşlarım, değerli Manisa'da yaşayan bütün dostlar, abiler, büyükler, gençler, aileler, çocuklarımız. Mübarek Ramazan ayının içerisinde artık son bir iki gününe, son gününe geldiğimiz bu bayramlarımızın yarından itibaren arifesini ve pazar günü de çoluğumuzla, çocuğumuzla, bütün ailelerimizle, büyüklerimizle, annelerimizle, babalarımızla bu bayramları inşallah hayırlısıyla kutlayacağız. Ben bütün Manisa'da yaşayan tüm dostların, tüm halkımın Ramazan bayramını kutluyorum. Yeni bayramların inşallah bizlere sağlık, sıhhat, huzur ve bereket getirmesini diliyorum. Memleketimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sonuç itibariyle bayramlar birleştirici, bütünleştirici ve kırgınlıkların bittiği günler olarak nitelendirilir. O açıdan bu bayramlarımızda değerli büyüklerimizin elini öpmek, anne babalarımızın elini öpmek ve değerli dostlarla kırgınlıkların bitmesi noktasında çok önemli günlerdir. Bu güzelliklerimizi, bu birlikteliklerimizi hiçbir zaman kaybetmememiz gerektiğine inanıyorum. Ben bütün tekrar herkesin, Manisa'da bulunan, Manisa'da olmayan bütün Türkiye'mizin bayramını kutluyorum. İnşallah sağlık sıhhat içerisinde huzurlu bayramları hep beraber tekrar yaşarız düşüncesi içerisindeyim. Hayırlı bayramlar olsun.